Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle beraber robot arabamızın şasisini oluşturmaya başlayacağız. Ben malzemeleri tanıtayım sizlere. Robot arabamızın malzemeleri var burada poşetin içinde. Daha önce göstermiştim. Motorlar, bağlantı aparatları, pil bloğu, sarhoş teker, iki tane tekerimiz var. Bir de altta şasemiz var. Şu gördüğünüz şase. Evet. Bunlar mekanik aksamlar. Elektronik aksamlara girince bir tane motor sürücümüz var. Ondan sonra bir tane sensörümüz var. Ultrasonik sensörümüz. Tabi burada bir de Arduino'muz olacak. Bunu da şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Bu da bizim Arduino'muz. Ondan sonra kablolarımız olacak. Kabloya ihtiyacımız olacak. Ayrıca bir tane tornavidaya ihtiyacımız olacak. Çift taraflı banta da ihtiyacımız olacak. Evet arkadaşlar, diğer elektronik malzemeleri bir kenara aldık. Şimdi poşeti açmakla başlıyoruz. Evet arkadaşlar, poşetimizi açtığımızda biraz önce poşetin dışından gösterdiğim gibi iki tane motorumuz var. Sarhoş tekerimiz, bağlantı aparatlarımız, pil bloğumuz, şu kablolar, motor bağlantısı yapacağız bu kablolarla. Bir tane şemamız var arkadaşlar. Şemamızın içinde detaylı olarak anlatıyor. Buradan siz benim anlattıklarımı takip edebilirsiniz. İşte tek tek parça parça tanıtmış. Ondan sonra montajını göstermiş burada. Burada da en son geldiği hali burada görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle motorumuzu şasemize sabitleyecek olan dikmelerin, vidaların, diğer malzemenin olduğu poşetimizi açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu anda poşeti açtım. Poşetin içinden çıkan bir tane anahtar var. Bunu sonra kullanacağız. 4 tane uzun vida var. 4 tane uzatma var. 2 tane orta vida var. 9 tane kısa vida, 9 tane de somun var. 4 tane de saplama var arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle bu saplamanın üzerinde bakın filmler var. Koruma filmleri. Onları bir hepsini çıkartıyoruz.
Gördüğünüz gibi filmini çıkarttım 4 tane saplamanın. Daha sonra şurada gösterdiğim yuvalara onları alttan şu geniş uçları altta olacak şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben yerlerine yerleştirdim. Bunlar sadece ayakta duruyorlar. Bu ikisi girdi. Zor girebilir. Şaseyi ters çevirip öyle deneyin. Bu arada şasenin üzerinde de koruyucu film vardı. Ben onu da çıkartmıştım arkadaşlar. Şimdi bu motorları bu şase saplamalarına bu vidalarla bağlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yerlerine yerleştirdik motorları. Burada özellikle dikkatinizi çekmek istediğim nokta, motorların bu kablo bağlantısının yapılacağı yerler iç tarafa gelecek. Ayrıca vidaların uzun kısımları, somunları taktığımız kısımlar, onlar da iç tarafa gelecek arkadaşlar. Bu saplamada biraz zorlanabilirsiniz. Bunu elinizde tutarak yapın. Şu anda ben sıkıyorum bunları arkadaşlar. Şu şekilde öbür taraftan da tutarsınız vidayı. Bu şekilde öbürünü de sıkıyorum arkadaşlar. Şu şekilde buradan tutuyorsunuz. Destek alıyorsunuz bir parmağınızla. Evet arkadaşlar. Bununla aynı şekilde çok sıkmanıza gerek yok. En son sıkabilirsiniz. En son ayarlarınızı yapabilirsiniz. Evet, şu an gördüğünüz gibi vidaların uzun kısımları içeride ve lehim yapılacak o kabloların bağlanacağı motor bağlantıları da yine içeride. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bağlantıları tamamladık. Enkoder dişlerini de takabilirsiniz. Bunlar çok önemli değil. Şimdi sırada bu motorun yanındaki saplamasına tekerlekleri bağlamaya kaldı. Evet, gördüğünüz gibi tekerlekleri de yerlerine taktık. Bu herhangi bir vida yok. Yerine yerleştiriyorsunuz, itiyorsunuz. Şimdi sarhoş tekerin takılacağı burada görüyorsunuz yer var. 4 tane yuva var, boşluk var. Bizim şu saplamalarımızı alacağız. Aralara yükselti şeklinde koyacağız. Ondan sonra 4 tane vidayla bunları bağlayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar öncelikle size tavsiyem saplamaları, yükseltmeleri takın. 4 tane vidayla bu şekilde. Şu şekilde tutun. Göstereyim size. Önce bunu takın. Alttan parmağınızı tutun. Sonra bunu alın. Üzerine şöyle elle, çok sıkmanıza gerek yok. Yani sıkabilirsiniz. El gücüyle bu şekilde takın. Ondan sonra sarhoş şekilde takıyoruz arkadaşlar. Evet, iki tanesini taktım mı? Şimdi üçüncüyü takalım hep beraber. Şöyle gördüğünüz gibi. Sonuncuyu da buraya takalım arkadaşlar. Evet, bu şekilde şasimizin büyük bir kısmı. Evet arkadaşlar, bu anahtarımız. Anahtarımız için bir yer var burada. Onu oraya takıyoruz. Arkadaşlar pil bloğumuzun altına iki kat çift taraflı bant yapıştırın. Ondan sonra da bu şekilde anahtarın hemen arka tarafındaki bölgeye bu şekilde yapıştırabilirsiniz. Arduino Uno'muzun da altına bu şekilde iki tane çift taraflı bant yapıştırın arkadaşlar. Daha sonra şu boşluğa USB kablo bağlantısı bize doğru bakacak şekilde bu boşluğa yapıştırın arkadaşlar. Sonra ultrasonik sensörümüzün altına çift taraflı bantı iki kat yaparak şu şekilde yapıştırın. Daha sonra şasimizin ön tarafına şu şekilde yapıştırabilirsiniz. Şimdi bu kabloyu ben buradan geçirdim. Şasimizi ters çevirelim arkadaşlar.
Şimdi buraya motor sürücümüzü bu şekilde yerleştireceğiz. Bu kablolarımız var. Onları yerlerine kılavuzlarından geçiririz. Bir de şu sensör ve motor sürücü data bağlantıları var. Onları da geçireceğiz arkadaşlar. Motor sürücümüzü Arduino'muza yakın olduğu için ön tarafa takmanın daha faydalı olduğunu düşünüyorum. O yüzden burada uygun bir yere şekilde herhangi bir yere çarpmayacak şekilde, burası mesela müsait. Buraya yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tabii ki sensörümüz, ona dikkat ediyoruz. Yapılabilse vidalarla bağlansa daha iyi olur. Sensörümüzü tekrardan yerine takıyoruz şekilde. Daha sağlamlaştırabilirsiniz siz kendinize göre yöntemlerle. Şimdi kablo bağlantılarına geçelim. Arkadaşlar bağlantı şemamız bu şekilde olacak. Bu motor sürücümüzün kabloları bunlar. Bunlar data kabloları Arduino Uno'ya gidecek. Bunlar da motor kabloları motorlara bağlanacak. Bu da mesafe sensörümüzün üzerindeki bağlantılar, Arduino'da nereye bağlanacakları. Bunun bir resmini WhatsApp grubunda ben paylaşacağım. Buna bakarak şimdi bütün kabloları bağlayacağız. Arkadaşlar Arduino'da bağlantı yapabilmek için şöyle bir 2, 4, 6 tane kabloyu bir tarafı bu şekilde erkek, bir tarafı dişi. Bunları kopartın. Ayırmayın birbirlerinden ki kolay olsun. Şemayı görmüştünüz. Şemada 3'ten itibaren 3, 4, 5, 6, 7 bir tane boşluk veriyorsunuz. Sonra 9'a. Burada renkler önemli değil. Takıyorsunuz. Sonra arkadaşlar kabloyu bu şekilde bu boşluktan geçirerek böyle arka tarafa gidiyorsunuz. Aynı sırada yaptım ben numaraları. Zaten sırasıyla taktığınızda oturacak. Bakın burada 9 numarada örneğin siyah kablo var. Ne demiştik? 9 numara NA'ya geliyor. Bakın burada NA yazıyor. Burada siyah kablo NA'ya gelecek şekilde 6 tane pine bu kabloyu takıyorsunuz sırasıyla. Siz ilk aldığınızda şu jumper kabloları baştaki ve sondakine takılı olabilir. Onları çıkartıyorsunuz. Bir geriye takıyorsunuz.
Ultrasonik sensörümüzde bu önemliydi arkadaşlar. Ne yapıyorduk? VCC'ye kırmızı kablomuzu takıyorduk. Bu çok önemliydi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. GND'ye, şurada GND yazıyor. Siyah kablomuzu takıyoruz. Daha sonra bunların renkleri çok önemli. İki kablomuzu da buradaki ortadaki iki tane ucumuza takıyoruz. Arduino tarafında arkadaşlar kırmızı kabloyu 5 volta, bu önemli arkadaşlar. Siyah kabloyu GND'ye, ondan sonra trigger'i Arduino'nun 12'sine ve Echo'yu Arduino'nun 11'ine bağlıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar motor kablolarını buradaki yuvalarına bağlamak için biraz vidaları gevşetiyoruz. Uyumlu olması açısından hani siyah kabloyu alttakine sıkıyoruz. Kırmızı kabloyu üsttekine takıyoruz. Kablonun uçlarını birazcık açabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Evet. Simetrik olması iyi olur. Çünkü yazılım kodlarından yönleri ayarlayabiliriz ama şaşırmayalım diye. Burada da kırmızıyı üstte, siyahı altta bağlıyorum arkadaşlar. Bazen şöyle filasalar olabilir. Şöyle toparlarsınız. Ondan sonra bu şekilde yerleştirir sıkarsınız. Elinizle de destek alırsınız. Geri çıkarsa ittirirsiniz bu şekilde. Benim bu vidamda sanırım sorun var. Evet. Arkadaşlar daha sonra burada lehim işleri kalıyor. Bunları bir sonraki derste laboratuvara geliyorsunuz, atölyemize geliyorsunuz. Orada bunların bağlantılarını yapacağız. Yapabilen arkadaşlar evlerinde varsa onlar da yaparlar ama nihai halini bir şekilde kontrol etmemiz lazım. Fotoğrafla çekip.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mekanik olarak bütün bağlantılarımızı yaptık. Elektriki bağlantılarımızı yaptık. Komponentlerimizi yerlerine yerleştirdik. Bir tek lehim işi kaldı. O zaman yarın atölyede görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.